Savunma Sanatları Akademisi'ne hoş geldiniz. Osmanlı Tokadı gerçekten var mı yok mu? Bu konuda bu soru defalarca sorulmuş ve piyasada defaatle video çekilmiş. Bu konu aslında benim de ciddi anlamda merak ettiğim bir konu ve yıllardır araştırdığım da bir konu. O sebeple bugünkü videomuz biraz uzun sürecek. Böyle biraz belgesel tadında bilimsel gerçeklerle birlikte incelemeye çalışacağız aynı zamanda araştırırken. E, bu sebeple benim bilgisayarımın ekranına geleceksiniz siz de ve hep beraber elimizdeki dokümanlara, var olan bilgilere bir göz atacağız. Doğruluğunu, e, yanlışlığını bir güzel ayırt etmek için detaylı inceleyeceğiz. Bu video o sebeple biraz uzun süreci için kenarda küçük maddeler olacak. Siz bu maddelere giderek istediğiniz noktayı direkt olarak izleyip öğrenebilirsiniz vakit kaybetmemek için. Neticede vakit bizim için en önemli şey. Şimdi detaylara inelim. Var olan kaynaklarla ilgili öncelikle Google'da basit bir arama yaptınız. Herhangi bir e, kişinin yapacağı gibi Google'a Osmanlı Tokadı yazdık. Burada birçok e, siz farklı haber kanalından böyle bilgiler görebiliyorsunuz. İşte Osmanlı Tokadı'nın hikayesi, başı bozuk deli baş adı verilen düzensiz ordu mensuplarıyla vesaire. Şimdi bu sadece Osmanlı Tokadı ile ilgili değil. Herhangi bir biz e, bilgi arattığımızda bununla ilgili yapacağımız şey, bunların hiçbirisini okumuyoruz. Hiçbir şeyi okumayın, görsele bakmayın. Direkt bu bilginin sonuna gelin. Veya bilginin içerisinde böyle bir parantez arası noktalar verilmesi gerekiyor ki bu sayede biz bunun doğruluğunu görebilelim. Şimdi gördüğünüz gibi bu haber otomatikman ben neden okumuyorum? Ee, burada ciddi anlamda bilgiler verilmiş. Yani bu bir büyük bir iddia anlamına gelir. Eğer siz bir cümle bile yazarsanız tarihle ilgili bu iddiayı ispatlamakla mesulsünüz. Tamam, yazının sonuna geliyorum. Burada ne var? İşte Göktürklerin bilmem nenin kullandığı tokat çeşitleri Osmanlı döneminde özel eğitim ve çalışmalarıyla en etkili halini aldığı için Osmanlı tokadı denmiştir. Kim dedi bunu? Yani sorulacak soru bu noktada budur. Kim dedi? Hani kaynak? Hangi belgeye göre bunu diyoruz? Hiçbir bilgi yok. O yüzden burayı tık kapatıyoruz. Aynı şekilde yine bir haber sitesi bunu haber yapmış. Hun boksu denen dövüş tekniği biraz daha fazla bilgimiz olacağı vesaire vesaire. Burada ne diyor? Ee, Osmanlılar yoktu. Bu tokat teknikleri büyük ihtimalle Osmanlı'nın ataları tarafından biliniyordu. Ama neye göre? Yani dediğim gibi buradaki bütün kaynaklar bize asılsız bilgiler veriyorlar. Ve burada yine bakıyoruz. Görsel de eklenmiş. Görsel tamamen çok yakın bir süreçte çizilmiş bir şeye benziyor. Zaten Osmanlı'dan kalma görsellere benzemiyor. Yine aynı şekilde burada ne diyor? Enteresan. Osmanlı Tokadı gerçeğine yapılan arkeolojik kazılar sonrası rastlandı. Osmanlı'nın savaştığı topraklarda yapılan araştırmalarda bulunan birçok at ve insan kafasında tokat izlerinin olduğu gözlemlendi. Kaynak nerede? Kafatası nerede? Vesaire vesaire. Dediğim gibi bu haberlerin hiçbirisine itibar edemeyiz. Çünkü e, B haber sitesini kurup ben de Osmanlı Tokadı şöyleydi böyleydi diye yazsaydım E, siz de bana sorardınız. Ya sormanız gerekirdi. Bunun kaynağı nerede, neye göre diyorsun? Demek ki bu, bu siteler element uydurmuşlar. Yani olmayan bir şey söylüyorlar ve hepsi birbirinden kopyalamış. Herkes, bütün siteler birbirinin benzeri haber e, yazmışlar. Demek ki hiçbirisinin bir kaynağı yok. Şimdi bizim bu noktada nerede haber aratabiliriz? Mesela diyelim ki Fatih Sultan Mehmet'in hakkında bilgi edinmek istiyorum. Bunu dümdüz Google'a yazmak yerine Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'ne yazabilirsiniz. Şimdi neden bu siteyi örnek verdim size? Burada İslam Ansiklopedisi'ni incelediğimiz zaman okuyoruz. Herhangi bir şekilde burada bir bilgi verildiğinde dikkatimizi çekecek bir nokta olması gerekir. Mesela buralarda tarihler düşülmüş vesaire. Ee, Fatih Sultan Mehmet'in sürecinde bilgi aktaranlardan, önemli tarihçilerden bir tanesi e, Kritovolos'tur. Kendisi çok meşhur Bizanslı bir tarihçidir. Ee, Taci Beyzade Cafer Çelebi de önemli bir kaynak. Mesela burada ne demişler? İkinci Mehmet fethi mutlak iktidarının ilk şartı sayıyor ve buna karşı bir engel tanımıyordu. Fakat yine de Çandarlı Halil Paşa'yı bu işte kendisiyle beraber görmenin gerekli olduğunu inanıyordu. Bu bir iddiadır. Bu noktada bu iddiayı doğrulamak için bakın bilgiden sonra bize bir dipnot düşüyor. Bu dipnotu ben bu yazıyı okuduğumda güvenilirliğinden emin olmak için en sonuna iniyorum. Haber sitelerinde aynısını yapmıştım. Bakın bibliografya. Ha, bu demektir ki bu yazı referanslı yazıyor. Bibliografyası olmayan hiçbir yazı okunmaz. Bu Osmanlı tokadı olsun, isterse kılıç tekniği olsun, ne olursa olsun hiç fark etmez. Tarih hakkında en ufak bir iddianız varsa belgeli konuşacaksınız. Burada da mesela Kritovolos'un History of Mehmet the Conqueror, yani Fatih Sultan Mehmet hakkında ta zamanında e, bin beş yüzlerde yazdığı çok ciddi değerli bilgiler var bin dört yüzlü yıllarda. Ve bu Princeton Üniversitesi tarafından sonradan derlenip Rumcadan, o zamanki Grekçeden e, İngilizceye çevriliyor. Ben bunları asli kaynaklarında okumuştum. E, bu tip üniversiteler bu asli belgeler kullanarak böyle bilgileri daha da derler, toparlar ve güzel bir hale getirir. Siz de bu noktada böyle güvenilir yerlerden araştırma yapabilirsiniz. Şimdi gelelim Osmanlı Tokadı'na. Hadi Fatih Sultan Mehmet hakkında bilgi bulmak bir nebze şüpheli olmuş olsun. Yani bizim e, daha zor noktalarda Osmanlı Tokadı daha zor, bilinmesi daha meçhul olan, daha önemsiz görünen bir şey. Detay belki, hani tarihte önemsiz demeyelim ama bir detay. Nerede, nasıl aratacağız? Bunun yanında mesela Osmanlı Tokadı olmasın, şimşir, diğer adıyla şemşir veya yatağan teknikleri arıyoruz. Ben aynı zamanda bir savaş sanatçısı olarak e, bu nokta çok merak ettiğim bir şeydi. Osmanlı kılıcı tekniklerini merak ediyorum. Osmanlı'da dövüş sanatı var merak ediyorum, değil mi? Bunu aratmak istiyorum. Ne yapacağım? Burada gireceğim şu adresi görüyoruz. Gireceğim noktalardan bir tanesi devlet arşivleri nokta gov nokta tr.
Burada Haliç'te bulunan e, devlet arşivlerinin internete yüklüyorlar belgelerini ve burada belge üzerinden taratabiliyoruz. Mesela Osmanlı'da aradığımız bir şey ne diyelim? Kılıç, Osmanlı kılıcı tekniklerini merak ediyoruz değil mi? Ama kılıç yazarsak ya da Osmanlı kılıcı yazarsak muhtemelen Osmanlılar onu Osmanlı kılıcı olarak bahsetmemiş olabilir belgelerde. Biz buna e, o zamanki kılıç isimleri üzerinden aratırsak daha iyi sonuç bulabiliriz. Mesela yatağan diye yazıp aratabiliriz veya şimşir diye yazıp aratabiliriz ve buradan daha iyi bir sonuç bulabiliriz. Yani aratacağımız anahtar kelime önemli. Şimdi dövüş sanatı aratacağız mesela Osmanlı'da. Ne diyebiliriz? Difa'in nefs ya da işte nefsi müdafaa teknikleri. Teknik lafının o zaman geçmediğini düşünürsek nefsi müdafaa gibi doğru aramalarla aratmamız gerekiyor. Burada normalde bir şey var. Bu kendi bilgisayarım olmadığı için benim kaydım gözükmüyor. Devlet arşivlerine bir şifreyle giriyorsunuz. T C ve şifre alarak. Burada aratabiliyorsunuz. Veya bir başka kaynak İSAM, İslam Araştırmaları Merkezi. Burada da Osmanlı arşivlerine erişebiliyoruz. Ben olayı çok dallandırıp bulaklandırmadan burada hemen size bir örnek göstereceğim. Ben Osmanlı'da savaş gemilerini merak ediyorum. Ee, Osmanlı tokadını araştıracağım gibi aynı usulle. Savaş gemileri hakkında ne yazdım? Mesela o zaman savaş gemilerinden bilinen isimlerden bir tanesi kalyon. Veya Osmanlı'da hangi tip gemiler yaygındır? Kadırga. Bunlardan birini yazarak şöyle bir belge indirdim. Bakalım. Tersane-i Amire'de inşa olunup e, kariben ya da gariben deryaya nüzül inecek Karavela kalyonunun e, kıç tarafı boyası için üç türlü resim e, yapılıp e, paye-i serire irlayı irsal olunmala. Bu, bu cümle böyle sonuna kadar gider. Çünkü Osmanlıca metinlerde göreceğimiz önemli bir şey. Bir yerde es vermek, kendimizce durup bir yorumlamak, düşünmek gerekiyor. Ee, bu bir şey, e, Rıfkı Devlet başlığıyla yazılmış bir Osmanlıca belge. Burada Tersane-i Amire'de diye başlamıştı. Ben size hızlıca bunların anlamlarını vereyim. Mesela işte ana, işte Imperial Arsenal diye geçen bir tabirdir bu baktığımızda. Devlet tersanesi, o zamanki Osmanlı'nın Haliç tersanesinden bahsediyor. Orada inşa olunup gariben dediği yakın zamanda deryaya nüzül inecek, de, denize indirilecek. Muhtemelen gemi olduğu için teknik terimler var. Karavela bir tane savaş gemisi cinsi olsa gerek. Gemiden teknik anlamda anlayanlar daha iyi bilir. E, Kalyonun tarafında işte bir tür boyama. Boyama yapıldıktan sonra da üç türlü o kalyonun resmi yapılacakmış. Ben bunun devamını hızlıca okudum, geçeceğim. İşte resminin bu boyama beyaz olacakmış. İşte şu isim verilecekmiş diye emri ferman olunur diye bitiriliyor. Şimdi bu tip bizim belgeleri okumak için tabii e, Şöyle bir altyapıya ihtiyacımız var. Osmanlıca derin bir dil. Yani mevcut günümüzdeki dilde biz on dört bin kelimelik bir kapasitemiz varsa yirmi bin kelimelik bir kapasiteye ihtiyacımız olabilir. Mesela gariben diye geçtiği ilk kelimeyi nedir? Arapçadan yakından geliyor. Yakın zamanda deryaya nüzül inecek dediği şey indirilmek. Yani ama burada indirme diye kullanmıyor. Nüzül Arapçadaki inmeden geliyor. Bunun gibi böyle bir geniş kelime haznesi gerekiyor. Tabii ülkemizdeki savaş sanatçıları olarak e, ya da genel anlamda yani Osmanlıca okuma kapasitemiz biraz e, eksik olduğu için bu noktada da ana bilgilere ulaşmada, ana metinleri taramada e, zorluk yaşayabiliyoruz. Belli bir altyapı gerekiyor. E, bunu diyelim ki okuyamadık. Sıkıntı yok yani Osmanlıcamızla ilgili zayıflık var. Ben şimdi sizin için arattım Tokat'ı. Aradığımız neydi? Osmanlıca Tokadı. Şey Osmanlı Tokadı. Osmanlıca burada belgeleri e, İSAM'da yüklü olanlar çevrilmişler. Tabii Tokat deyince ne çıktı? Tokat kazasına diye veya burada Tokat ahalisinden, Tokat müzafatından. Yani buradaki e, Türkiye'de şu an bulunan Tokat e, ilimize dair e, siciller bulundu, kadı sicilleri. Burada işte Ali bin Abdullah'ın Ahmet Sipahi bin Mustafa'dan aldığı beygiri iade etmesi bir e, anlaşmazlık olmuş ve tabii kadıya şikayet geçmiş. Mesela burada bir Osmanlı tokadı atılsaydı Ali bin Abdullah, Ahmet bin Sipahi, Ahmet Sipahi bin Mustafa işte bir Osmanlı tokadı, e, bir Osmanlı sillesi işte nüzül ettirdi falan gibi bir şey denilebilirdi. Buradaki şikayette e, bir re's doru bargirimi bir gayri hakkın ahzu kabz etmiş idi. Yani bir şekilde ondan e, cebren zorlayarak almış bir atı. Böyle bir şikayetle ilgili bir belge bulduk. Bunun orijinalini okuyabilen olsaydı şöyle bir şey görecekti. Ee, tabii ki eğer bir olayı, hadiseyi, tarihle ilgili iddialı bir söz söyleyecekseniz Osmanlıca okuyabilmek şart. Yani herhangi birinin tercümesini bulamamanız çok mümkün. Benim az önce okuduğum gibi bir ana metni okumak gerekiyor. Şimdi bu işi bayağı anlattık ettik. Burası iki tane nokta çok önemliydi değil mi? Ee, bir kaynağı aradığımızda e, o kaynakla ilgili doğru anahtar kelimeyi tes-, e, güzel bir şekilde e, tespit edip aratacaktık. Doğru adreste aratacaktık. İşte İSAM kütüphanesidir, devlet arşivleridir vesaire. Sonra oradan belge okuyacaktık veya okunmuşunu bulabilirsek şans eseri oradan Osmanlıcasından e, anlamaya çalışacaktık. Bunlar belge boyutu. Ben şimdi bütün bu süreçleri taradım ve Osmanlı tokadına dair hiçbir şey bulamadım arkadaşlar.
E, elimizde bir doküman kaydı yok. Mevcut savaş tarihi hocalarıma da sordum. Onlar da bu konuda bir bilgilerinin olmadığını belirttiler. E, sırada ne var? Şimdi Osmanlı tokadını bulamadık. Ne olacak? Ee, elimizde minyatür var mı diye bakıyoruz. Şimdi minyatür nedir? Minyatür Osmanlı zamanında veya herhangi bir tarih metodolojisinde eğer elinizde doküman kaydı olan şey yeterli değilse veya aynı şekilde desteklenmesi gerekiyorsa mesela onunla ilgili çizilmiş bir görsel bulursunuz. Bugün Osmanlı okçuluğu yapılıyor Türkiye'de. Neye göre yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Eskilerden kalan elimizde epey minyatür ve doküman var. Ben şimdi bir okçu olarak aynı zamanda bakın burada ne görüyorum? Bir sipahi veya at üstünde bir Osmanlı'nın yay tutuşu, kullanımı nasıl? Sol el tutuşu var. Sağ el attıktan sonra <laughs> yayı bıraktıktan sonra elinin süzülme şekli. Buradan bir kısa yay kullandığını, İngiliz yaylarına göre Osmanlı'nın kısa yay kullandığını algılayabiliyorum. Veya aynı şekilde genel anlamda sol ile tutuş, sağ ile sağ el ile çekiş yapıldığını anlayabiliyorum. Bunlar bana minyatürlerin verdiği bilgilerdir. Mesela burada menzil atışı görüyorsunuz. Menzil atışında atılabilecek en derinlikli uzun mesafeler hesaplanırken bu tip bir çekme yapılır. Bunları ben ne sayesinde anladım? Minyatür. Şimdi Osmanlı tokadına dair iddia edilen bir tip bir diğer arkeolojik bulgu da e, savaş mahallinde bulunan kafatasları olduğu iddia ediliyor. E, bu kafataslarından bir tanesi birçok haber sitesinde konulduğu gibi buydu. E, tabii ki haber siteleri doküman kaydı bile vermemiş. Arkeolojik bilgiyi nereden doğru versin? Onu da doğru vermemişler. Bir kafatası gösteriyorlar. Bu kafatasındaki kesiğin ben Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada eski çağda kafatasının kılıçla kesilmesiyle oluşmuş olduğunu buldum. Yani dediğim gibi e, bu Google kaynaklarına hiçbir şekilde itibar etmemiz e, mümkün değil, doğru olamaz. Çünkü bütün bu kastettiğimiz araştırma metotları bizi bu noktaya götürüyor. Ne bir doküman kaydı, ne bir minyatür kaydı, ne bir arkeolojik bulgu şu an Osmanlı tokadını desteklemiyor. Yani teknik olarak bu şu anlama geliyor. Osmanlı tokadı e, yok, bilimsel olarak yok. Sizlerle birlikte belgeleri, minyatürleri, elimizdeki bütün kanıtları olabildiğince inceledik ve bu noktada herhangi bir sonuca ulaşamadık gördüğünüz gibi. Ee, bu sonuca ulaşamama durumundan sonra yapacak hiçbir şeyimiz yok mu? Biz tarihte oral history, yani sözel tarih dediğimiz bir noktaya daha bakarız. Elimizdeki verilerin daha öncesinde bahsi geçmiş mi, olup olmamış mı bu gerçekliği görmek için. Neticede mesela e, kiminiz dedesini, dedesinin dedesini sözel bir bilgi itibariyle biliyordur. Ama belki Osmanlı'daki o kayıtlara işlememiştir. Bu noktada belge kaydı veya minyatür kaydı olmayabilir. Bu noktada neye güvenirsiniz? Akrabalarınızdan geniş bir çerçevede bu isimler aynı şekilde zikrediliyorsa bunun gerçekliğine inanırsınız. Biz buna sözel tarih deriz ve bu bir şekilde artık sözelden yazılı kayda alınabilir. Bu da güvenilir bir bilgidir.
Osmanlı Tokadı hakkında böyle güzel bir e, detaylı belge açıklama veya minyatür bulunmamasına rağmen, arkeolojik kazı yetersizliği olmasına rağmen olması ihtimaline biz nasıl güveniyoruz? Bu sözel tarih olayından ötürü. Bir ihtimal de olabilir. Yani hala ben şu an güvenemediğimi gösterdim sizlere bu bilgiler ışığında. Nasıl olabilir? Sözel tarihte bu e, belli bir süreçte yüzlerce kişi tarafından bahsediliyor olsa gerek ki bu günümüze kadar Osmanlı Tokadı diye bir olay taşınmış. Yani bunun gelme sürecinde birçok insan birçok defa bundan bahsetmiş olmalı ki böyle bir şey günümüze geliyor. Bu kadar bahsedilen bir şeyin de olma ihtimali yüksektir. Yani bu tarih, sözel tarihteki incelemeye göre ne yapmamız gerekiyor? Ee, Osmanlı Tokadı ile ilgili belki herhangi bir zamanda bir Osmanlı Avrupa'da bir müsabakada, bir dövüşte, bir savaşta, bir yani herhangi bir çatışma ortamında bir tokat atmış ve bu tokat ilk defa Osmanlı Tokadı olarak bahsi geçmiş, e, sonrasında birçok insan tarafından öğrenilip zikredilmiş olabilir. Ha, bu da şu anlama gelir. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla tarihteki işte savaşlarda e, deli başların, e, delilerin, akıncıların herhangi bir şekilde attıkları bir teknik olarak e, günümüze gelmediği noktasında bilgiye erişiriz bunun sonucunda. Bu da ne demek? Yani herhangi bir şekilde tarihte bir süreçte bu söylenmeye başladı, halkın arasında yayıldı ve artık sözel tarih mefhumunda Osmanlı Tokadı diye bir şey yer etti. Bu da tabii ki bizim bugünkü bildiğimiz şeylerin bir efsane olması, efsane bilgisi olması anlamına geliyor. Bu noktada da videomuz burada en azından bilimsel bölümüyle Osmanlı Tokadı'nı tamamlamış oldu. Böyle uzun bir video olduğu için kusura bakmayın fakat bilimsel metotlar bir, bir miktar araştırma, derinleşme ve vakit harcama gerektiriyor. Bundan sonraki videonun serisinde biz teknik anlamda dövüş sanatlarında tokat atılabilir mi? Atılsa ne olur? Etkili mi? Ee, ne gibi bir teknikle atılabilir kısmını işleyeceğiz haftaki videomuzda. Ee, son olarak vakit ayırdığınız için bu videoya teşekkür ediyorum. Eğer benim verdiğim bilgiler haricinde içinizde ciddi anlamda bir savaş tarihçisi varsa, bir profesörünün tanıdığının e, bu noktada yaptığı iyi bir çalışma, bulduğu bir e, belge vesaire varsa yorum kısmında lütfen bize belirtin. Ondan sonra eğer Osmanlı Tokadı gerçekten belge anlamında, minyatür anlamında bulunup teknikleriyle açığa çıkarılabilirse ben bu videomu yalanlayan bir video daha yapacağım. Yani diyeceğim ki benim şu ana kadar yaptığım video itibariyle bu bilimsel olarak bulunamamıştır ve bulunamamıştı ama şimdi bulduk gibi e, zikredeceğimiz e, bir yenileme, doğrulama videosu çekeceğiz. Ha, Osmanlı Tokadı gerçekten varmış gibi. Ama dediğim gibi e, güzel bir bunun doküman kaydı, e, arşiv kaydı veya işte arkeolojik bulgusu, minyatürü ortaya çıkmadan bunu iddia edemeyiz. Yorumlarda fikirlerinizi e, belirtmenizi bekliyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.